Ve Bulut Görkem T V'den herkese selamlar arkadaşlar. P U B G Mobile Lite'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Birazdan uçaktan atlayacağız. Arkadaşımızı takip ettik. Bakalım güzel bir yere düşeriz inşallah. Hadi bakalım. Uçaktan atladık. Nereye düşeceğiz şimdi? Güzel güzel güzel. Burada bayağı ev var. Harika. Hemen şuraya gir. Kaskı al. Şurada ne varmış? Silah var. Güzel. Aha şurada A K var. Harika. Aha burada. Vur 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 vur. Hadi. Alırız onu be. Çok güzel. Aldık. Aldık aldık aldık. Dur. Biri sıkıyor. Biri sıkıyor. Lan içeri gir. Nereden ateş ediyor? Hayda bizden birini indirdiler ya. Bu hiç iyi olmadı. Dürbünü A K'ye verelim. Aha. Lan kim ateş ediyor? Gördüm gördüm gördüm. Hadi. Çok güzel alırız onu be. Aldık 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 aldık. Şurada biri daha var. Çok güzel. Bunu hallettik. Sen de gel bakayım. Ya kafasını çıkartıp çıkartıp geri sokuyor bak. Ben halüsinasyon görmüyorsam. Neyse. Bizim bir de çelik yelek bulmamız lazım abi. Çok güzel çelik yelek de bulduk. Şurada tüfek var. Bu tüfek. Oo, Kar doksan sekiz be. Abi şunu bırakıp Kar doksan sekiz mi alsak? Aynen Kar doksan sekiz abi. Kaçırma. Acil gitmemiz lazım. Alan daralıyor. Şuradan karşıya geç bakalım. Şu Kar doksan sekize bir tane dürbün bulursak çok güzel olacak. Ama başka zaman olsa yüz tane dürbün buluruz. Şimdi bir tane dürbün bulamıyoruz ya. Şu dürbünü Kar doksan sekize takalım. Aha! Hadi! Lan adam arkamdaymış ha. Son anda gördüm. Vur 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 vur. Oh be! Şunları topla. Şu mermileri al. Ah be kardeşim, senin niye dürbünün yok ya? Neyse. Şuradan devam edelim. Lan biri sıkıyor. Nereden ateş ediyor? Göster bana, göster. Alalım onu. Oha! Pro adamlara çattık ya var ya. Aha. Etrafımıza bombalar yağıyor bir taraftan. Bir taraftan buradan sıkıyorlar. Kapana kısıldık burada ya. Şuraya loot düşüyor işte, gördüm. Ağacın arkasına gitti adi adam. Gel sen gel, seni alacağım. Hadi. Çok güzel, çok güzel. Hadi alırız. Çok güzel be. Üçüncü kill. Oha oha oha. Nereden sıkıyor? Of of. Adamı göremiyorum. Görsem vuracağım. Kayalığım burada şey kaldık ya. Of, yardıma gelin la. Bir görebilsem seni. Bir görebilsem. Sen hayalet misin nesin ya? Koş abi koş. Oha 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 oha.
Şuraya git. Şuraya gitmekten başka çaremiz yok abi. Alan zaten buraya daralıyor. Koş abi. Koş koş koş. Koş buraya gir. Oh be. Sonunda güvenli bir yere geldik. Oha! Bu nasıl bir lootla böyle? üç paraşütlü. Şunu lootlayalım bakalım ya. Oha, roket var. Roket var, roket. Kar doksan sekizi bırakacağım, roketi alacağım. Aa, bunu da şey yapacağım. Tamam. Oğlum sizi roketle indireceğim. Roketle. Aa, alan buraya kadar daraldı. Son bir kişi kaldı zaten. Elimde roketle bekliyorum. Ya şu roketi atsaydım bari be. Ulan yine roket bulduk, atamadık ha. Kullanacağım. Ne olursa olsun yine kullanacağım. Salla. Aa, şunu patlatacağım. Oha. Arabayı ne yaptı? Roket çok etkili abi ya. Aa, kalmadı. P U B G Mobile'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Şu uçaktan atlayalım hemen, arkadaşlarımızı takip edelim. Aa, bu bizimkiler ta nereye gittiler? Hayda. Uzak düştük bunlara ya. Neyse şuraya gidelim bakalım, hemen lootlayalım. Çabuk içeri gir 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 gir. Bu neymiş? Tommy Gun. Yine bir dürbün bulduk güzel. Şurada sırt çantası var. İç-, enerji içeceği var. Ee, yukarı kata çıkalım bakalım bir. Hmm, şurada Scar var, çok güzel. Scar'ı bulmamız iyi oldu. Etrafa bir bakalım. Aha, burada birini gördüm. Hadi, çok güzel be. Çok güzel be. Hadi alırız onu. Alırız. Yapma be. Biri var orada. Bak biri de şurada. Hadi. Çok güzel, bir kişiyi daha indirdik. Bir kişiyi daha indirdik. İki tane kill aldık sayılır. Tamam, bu birincisi. İkincisi de karşı çatıda. Onu da alalım hemen. Aha, şurada. İçeri girdi. Adi adam. Hadi. Çok güzel be. İşte budur. İkinci kill. Hemen şuradan devam edelim. Yine tek başımıza devam ediyoruz var ya. Kimsemiz yok. Şuradan topla abi, topla. Şunu al. Tommy Gun yerine A K M'yi mi alsam acaba? Buradan devam edelim. Tarafa da bakalım da arada. Bir tane araç bulsaydık çok güzel olacaktı. Alana yaklaştık. Ha, biri var burada. Adamı göremiyorum. Burada biri var. Aha, ateş ediyor. Vallahi dolanıyor burada. Sesi geliyor. Allah Allah. Adama ayak seslerini duyuyorum. Adamı bulamıyorum ya. Aha, gördüm. Hadi. Çok güzel be. Çakal. Beni arıyordun değil mi? Üçüncü kill. Harika. Güzel. Of, alan geldi. Alan geldi. Koş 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 koş. Güzel. Etrafa dikkatli bakalım abi. Hepsi öldü abi. Geriye bir tek biz kaldık. Şurada bir araba var. Lan nereden ateş ediyor? Aha. Aha, gördüm.
Hadi. Hadi vururuz onu. Çok güzel. Çok güzel be, indirdik. Çok güzel dördüncü kill. Of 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 bize ateş ediyor. Abi nereden ateş ediyor bu ya? Nereden sıkıyor bu? Bir görsem seni var ya. Of. Of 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 of. Gördüm gördüm tamam gördüm. Gördüm. Hadi. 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 Çok güzel be beşinci kill. İşte budur. İşte budur. Şöyle bir enerji içeceği içelim abi. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Etrafa bakalım. Şuraya doğru gidelim abi. Biri burada abi. Hadi. Hadi. Lan. Hadi. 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 Çok güzel be. Çok güzel be. Altıncı kill. Abi altıncı kill. Alana gitmemiz lazım. Bak şurada biri gidiyor. Yüzerek karşıya geçiyor. Onu gördük. Onu gördük ama of burada da biri var. Burada da biri var. Bak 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 bak. Şurada biri burada, biri burada. Hadi hadi hadi. Çok güzel yedinci kill. Yedinci kill. Bir tane daha var orada. Aha, aha, hadi. Çok güzel sekizinci kill. Harika harika oynuyoruz. Hadi oğlum hadi. Alan geliyor. Çabuk ol. Çabuk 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 çabuk. Yüz, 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 yüz. Koş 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 koş. Mermimiz az kaldı ya. Şimdi burada bizim bir yere gitmemiz lazım abi. Hayda, alan buraya daraldı. Burada var. Burada kimse var mı? Şöyle bakalım. Çatışıyorlar orada. Son beş kişi kaldı. Bir bekle. Aha gördüm birini. Hadi hadi hadi. Çok güzel çok güzel çok güzel. Dokuzuncu kill. Son üç kişi kaldı. Ben bunu alıyorum. Ya böyle garip garip şeyler yapma.
Emülatörle oynamanın sıkıntıları tabii bunlar. Etrafta kimse yok. Son iki kişi kaldı. Of. Çok stres, çok stres var abi ya. Aha. Hadi, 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 hadi. Evet be, işte budur be. İşte budur be. Birincilik gelir böyle işte. on kille tek başımıza bütün takım öldü ve birinci olduk be. İşte budur. Of, ne mücadeleydi be.